Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Necla Korkut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. dokuzuncu sınıflar için yapmış olduğum güzel bir çalışma ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz bir ay öncesinde e, toplamda altı çalışma artı bir de senaryo üç ile birlikte hem P D F'lerle hem de çözümlerimizle sizlere destek vermeye çalıştık Instagram sayfamızdan. Değerli dostlar, özellikle bu çekim için e, destek veren Ali hocamız, Ant sayfası, Ant hocam ve aynı zamanda Yazılı Koçum sayfası. Gerçekten bu noktada bizlere desteklerini sunduklarından dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Hazırsanız arkadaşlar sorumuza geçelim. Biz özellikle P D F olarak paylaşacağız. Sizlerden nacizane önerim. Ee, kesinlikle P D F'lere çıkarın ve videoları gerçekten böyle not alarak e, yazmaya ve çözümlerimi birebir yapmaya çalışın. Çünkü sonuçlar gelmeye başladı. Birçok öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımız çözümlerden çok memnun. Sizler de aynı çözümleri yapmanız dileğiyle diyorum ve sorumuza geçelim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Değerli arkadaşlar hazırsanız birinci sorudan başlayalım. Soru bizden ne isteniyor? Fx ifadesinin sıfırdan büyük eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerini bulunuz. Yani pozitif ifade. Peki arkadaşlar x eksenin üstü neydi arkadaşlar? Pozitif. Pekala bu noktayı biliyor muyuz? Hayır. O zaman nereden bulacağız? Eğimden. O zaman arkadaşlar bu ifadenin yani bu fonksiyonun eğimi nedir? Peki eğimi bulabilmek adına hani dikey böyle yatay olabilmesi için benim, benim hani bir üçgene tamamlamam gerekiyor. Peki arkadaşlar dikey buradan ne olacaktır? E, altı olacaktır. Yatay da ne olacaktır? altı birim olacaktır. Peki ne oldu? bir. Peki arkadaşlarım dikkat edin. Grafik burada neydi? Yani benim doğrum sola yatık, o zaman eğimim benim eksi bir. Peki silelim tekrardan şöyle gösterelim. Peki arkadaşlarım dikkat edecek olursak eğimler değişmez aynı fonksiyonda ve aynı yönde. Peki bakalım arkadaşlar bunun uzunluğunu nasıl bulabilirim? Yine dikey bölü yataydan küçük bir üçgen çizelim. Şurası beş mi? Yatayın da arkadaşlar beş olabilmesi için o zaman bu noktanın da üç olması gerekmez mi? O zaman bu noktayı bulmuş olduk. Peki arkadaşlar fx ifadesi sıfırdan büyük olan kısım neresi? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki. Biliyorsunuz ki üç dahil değil. Peki bizden ne isteniyor? Sayı değerlerini bulun ve biz bulduk. Devam edelim. F fonksiyonun maksimum ve minimum noktaları burası çok çok önemli. Neden? Şimdi tekrardan silelim ve gösterelim. Arkadaşlar dahillik olan noktalarda maksimum ve minimum vardır. Peki o zaman maksimum ifadesi nedir? Bakın en büyük olan kısım ve aynı zamanda dahil, yani eksi ikiye beş mi? Devam edelim. Minimum ifadesi bakın dahillik var. dörde nedir? Eksi bir.
Değerli dostlar, peki bunu da bulduk. Bizden ne isteniyor? Tanım kümesi ve görüntü kümesi. Arkadaşlar bunu çok rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü x ekseni kısmı yani tanım kümesi x ekseni olan kısımdı değil mi? Görüntü kümesi de y ekseniydi arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Pekala, x eksenini nerede kesmiş fonksiyon? Eksi iki ile dört arası. Görüntü kümesi ne olacaktır arkadaşlarım? O da ne olur? Buradan eksi bir ile beş arası. Peki eksi bir dahil beş de dahil olacaktır. Bizden ne isteniyor? Kesişim ve birleşim. Kesişimde neyi hatırlayın? Kesişimde arkadaşlar neydi? Tanım kümesi ile görüntü kümenin kesişimi ne olacaktı? Ee, neydi arkadaşlar? Alt sınırların en büyüğü o zaman eksi bir. Üst sınırların da en küçüğü şey e, dört olmayacak mı? Yani eksi bire dört olacak. Peki birleşim ne olacaktı? Arkadaşlar birleşimde eksi iki ile beş diyebilirim. Ve birinci sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzdan devam edelim. Arkadaşlar ikinci sorumuz ise mutlak değerli denklemlerle alakalı. Gerçekten çok güzel. Öncüllerini de fazla tuttum ki arkadaşlarım konu gerçekten net anlaşılsın. Şimdi ifadeleri tek tek yazalım yerine. Fx ifadesi şöyle ifade yazalım ki net işlem olsun. Evet, buradan da tam görünüyor. Burası iki x artı sekiz mi? Devam edelim, eksi x artı beş mi arkadaşlarım? O halde şuradan şöyle olsun. Peki mutlağın dışına ne çıkacaktı? Bir artılı ve bir eksili. O halde iki x artı sekiz ne oldu? Eksi. Eksi x artı beş olsun. Devam edelim. iki x artı sekiz de olduğu gibi çıksın. Evet. Şimdi arkadaşlar işlemi düzenlersek x buradan ne olacaktır? Eksi on üç. X buradan ne olacaktır? Şöyle üç x eksi üçten x buradan eksi bir. Bulmuş olduğumuz bu noktaları yerine yazalım. Ama nerede? Değerli dostlar zaten burası pozitif çıkacaktır. Sorun burada. O zaman biz sorunun kaynaklı olduğu yer yani şuradan değerleri yerine yazarsak bu denkleme daha sağlıklı olacaktır. Yani tekrardan hepsini baştan yazmamıza gerek yok. Pekala eksi on üç yazarsak ne olur? Burası on sekiz çıkacaktır ve pozitif. O halde bu nokta sağlanıyor. Devam edelim arkadaşlar. Eksi x artı beş. Peki bu ifadede eksi bir mi? Peki değerli dostlar buradan da ne olacaktı? altı çıkacaktır ve aynı zamanda bu ifadede pozitif olur mu? Olur. O zaman arkadaşlar çözüm kümemiz ne oldu buradan? Eksi bir ile eksi on üç olacaktır. Devam edelim. Güzel bir soruydu. Siz de lütfen çözümü mutlaka yazın. Geçiyorum arkadaşlarım. Bakalım şimdi, evet tam alta mı geliyor şöyle.
Değerli dostlar, bunu da yerine yazalım. Burası direkt iki x artı sekiz küçüktür eksi x artı beş mi? Karşı tarafa atarsak üç x, üç x buradan da eksi üçten x buradan ne oldu? Eksi bir oldu. Peki bunu nasıl yapalım değerli arkadaşlar? Böyle bir sayı doğrusu çizelim. Eksi bir. Peki sayı doğrusu çizdiğimiz zaman eksi sonsuza doğru gitsin. Çözüm kümesi ne olsun? Eksi sonsuzla eksi bir olsun. Bence güzel oldu burası. Bence de güzel oldu. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu da şöyle olsun. Peki burası iki x artı sekiz miydi? Bakın mutlak kısmı eksi x artı beş. Yine aynı şekilde bir artılı bir eksili çıkacak. O halde ne olacaktır? Yani eksi x artı beş neye eşit? iki x artı sekize ya da eksi x artı beş neye eşit olacaktır? Eksi. Lütfen bunu parantez içine almayı unutmayın arkadaşlar. Ne olacaktır? Eksi x artı beş eksi iki x eksi sekiz. Karşı tarafa iletirsek x buradan ne olacaktır? Eksi on üç. Devam edelim. Şurası da ne olacaktır arkadaşlar? Şurası x, hatta üç x olur. Bunu da karşı tarafa atarsam. O zaman x ifadesi eksi bir mi? Peki denklemin çözüm kümesi arkadaşlar yine yerine yazalım. Yerine yazalım. Bu ifade gerçekten çok güzel. Çünkü yerine yazacağımız ifade iki x artı sekiz. Yerine ben eksi bir yazarsam sonuç altı. O zaman pozitif sağlar. Peki iki x artı sekiz. Eksi on üç yazarsak sonuç ne olacaktır? Negatif çıkacaktır. O zaman bu çözüm kümesine dahil olmayacaktır. Devam edelim. Çözüm kümesi buradan ne olacaktır? Eksi bir. Evet değerli arkadaşlar, bu da güzel bir soruydu. Diğer öncülle devam ediyoruz. Arkadaşlarım bu öncülde ise grafiğin kesim noktalarını soruyor. Kesim noktalarında ne yapmam gerekiyor? Birbirine eşitlemem gerekiyor. O halde devam edelim. Neyi eşitleyeceğiz? Fx ile gx'i birbirine eşitleyelim arkadaşlar. Buradan iki x artı sekiz aynı zamanda eksi x artı beş. O halde ifadeyi düzenleyecek olursam burası şu olmaz mı? X ifadesi eksi bir. Bulmuş olduğumuz noktayı arkadaşlar herhangi bir denklemde yerine yazacak olursak o zaman biz de fx'e yerine yazalım. iki x artı sekiz mi? Pekala, f eksi bir. O halde eksi iki artı sekizden ne oldu? altı mı? Yani arkadaşlar eksi bire altı noktası benim kesim noktası olacaktır. Devam edelim arkadaşlarım. Diğer soru ise ne diyor? Fonksiyonun sıfırı. Bakın fx ifadesi. Fonksiyonun sıfırını istiyorsa iki x artı sekiz arkadaşlar sıfıra eşitliyorsunuz. iki x buradan eksi sekiz, x buradan ne oldu? Eksi dört mü? Bu benim zaten fonksiyonun sıfırı. Yani şu olması gerekiyor. F eksi dört verdiğimde ifade sıfıra eşit olacak. Bu anlama geliyor. Devam edelim. Devam edelim.
Arkadaşlar fx ve gx'in eğimi soruluyor. Eğim neydi öncelikle? İfadeyi yazalım. Gx buradan ne olacaktı? iki x artı sekiz olacaktı. Peki gx ne olacaktı arkadaşlar? Eksi x artı beş mi olacaktı? Bunun eğimi neydi? X'in katsayısıydı. O zaman arkadaşlar eğim dediğimiz ifade buradan iki. Bunun eğimi dediğimiz ifade ise buradan eksi bir mi oldu? Evet. Devam edelim arkadaşlar. Diğer soru ise artan ve azalanlıkla alakalı. Aslında bunu Maarif'in yapmış olduğu e, tanımla da yapmak istiyorum. Başka bir çözümle de yapmak istiyorum. Öncelikle fx ifadesi buradan iki x artı sekizdi. Gx de neydi arkadaşlarım? Eksi x artı beş miydi? Peki arkadaşlar eğim buradan neydi öncelikle? Eğim buradan iki idi. Yani sıfırdan büyük olduğu için artan. Bu bir. Aynı zamanda buradan da eğim buradan neydi arkadaşlar? Eksi bir sıfırdan küçük mü? O zaman burası azalan. Peki arkadaşlar bu e, olması gereken bir çözüm ama ama Maarif'in de çok farklı bir teorik çözümü var. Dilerseniz onu yapalım. Çok daha sağlıklı olur. Şurasını kullanabiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle fx'ten başlayalım. iki x artı sekiz. Değerli dostlar bana diyor ki iki tane e, nokta alalım. İki tane nokta x bir küçüktür x iki olsun. Aynı zamanda ben bunların görüntülerini de büyük bulursam o zaman artandır. O halde görüntü ne olacaktır değerli arkadaşlar? Şöyle yapalım. X yerine x bir yazın. iki x bir artı sekiz. X yerine x iki yazın. Bu da ne olur? iki x iki artı sekiz. Peki ben bunları kullanacağım. Yani bu ifadeyi önce iki ile çarpın. Şu mu oldu? Artı sekiz ekleyin. Bakın değerli dostlar sekiz eklediğimde de eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Yani arkadaşlar f x bir küçüktür f x iki. O halde bu ifade artan mı? Evet. Azalanlığı arkadaşlar aynı şekilde yapabilirsiniz. Devam edelim o zaman buradan. Şöyle ifade diğer ifade ne isteniyor bizden? Değerli dostlar x ekseninin kestiği noktanın apsisini bulunuz. Evet şimdi buradan da başlayalım. Arkadaşlarım bu soruda ise şöyle yapmamız gerekiyor. Öncelikle gx ifadesi neydi? Eksi x artı beş miydi? Peki fark ettiyseniz x yerine iki x eksi üç yazılmış. O zaman biz de aynı şekilde yazalım. iki x eksi üç buradan eksi iki x eksi üç artı beş mi? Devam edelim. Eksi iki x artı üç artı beşten arkadaşlar ne oldu ifade? Ee, en son aldığı hal bu şekilde. Devam edelim değerli dostlar. O zaman buradan ne olacaktır? Yani hx ifadesi eksi iki x artı sekiz buradan da dört. Ne oldu arkadaşlarım?
Bu ifade artı on iki oldu. X ekseninin kestiği noktanın apsisini bulmak için bir kere bu ifadeyi sıfıra eşitlememiz lazım. Yani o halde eksi iki x artı on iki eşittir sıfır. iki x buradan on ikiden, x buradan altı arkadaşlar. Bu şekilde bunu da bulmuş olduk. Gayet güzel bir çözüm oldu. Temiz bir iş oldu. Devam edelim. Evet arkadaşlarım. Bence en güzel sorulardan, en güzel öncüllerden diyebilirim. Ee, hazırsanız bakalım. Şimdi buradan ne isteniyor? X'in hangi değerleri için en küçük değerini alacağını bulunuz. Değerli arkadaşlar, mutlak değer bir kere negatif olamayacaktı. sıfır ve sıfırdan büyük. Yani o halde bu ifade sıfıra eşit olursa, yani arkadaşlar fx'im öncelikle neydi? Fx'im iki x artı sekizdi. Peki sıfıra eşit olan ne? X eksi bir sıfıra eşitti, doğru mu? O zaman bunu bulalım. Yani x yerine biz x eksi bir yazarsak iki çarpı x eksi bir artı sekizden yazın arkadaşlar ne oldu? Eksi ikiden buradan da artı altı olacaktır. sıfıra mı eşitleyelim? O halde iki x buradan eksi altı, x buradan eksi üç. Yani demek ki arkadaşlar x'in hangi değeri için en küçük değeri alır? Demek ki eksi üç değerinde en küçük ifadeyi alacaktır. Değerli dostlar, öncülleri bol tuttum. Amacım gerçekten şu soru tarzı tam otursun. Bence güzel oldu. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlarım bu sorumuz parçalı fonksiyonla alakalı bir soru. Soru gerçekten açık ve net, gayet yapılabilir. Sadece parçalı fonksiyonda aslında değer ve aralık okuma gibi bir şey. X ifadesi sıfırdan büyük için fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğu zaman bakın arkadaşlar ne olacaktır? Fx ifadesi iki x eksi beş olacaktır. Sıfırdan küçük olunca ne olacaktır? O zaman bu mu olur? Pekala yazalım. Fx ifadesi ne olur? Eksi x artı üç oldu. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Bu ifadelerin arkadaşlar toplamını istiyor. Peki eksi iki. Eksi iki değerini nerede alır? Bir kere sıfırdan küçük ifadede alır. Yani o zaman arkadaşlar yaza-, yazacak olursak eksi x artı üç yerine yazdığımız zaman beş mi oldu? Devam edelim. F sıfır. Değerli dostlar f sıfır aslında baktığımız zaman sabit bir fonksiyon. O da neymiş? birmiş. Devam edelim. f dördü soruyor. f dört ne? Sıfırdan büyük olan kısım. O da zaten iki x eksi beşten. X yerine ben dört yazarsam ne olur? Buradan eksi bir mi olacaktır? Pardon, dört yazarsam sekiz. Oradan da arkadaşlar artı üç olacaktır. Peki o zaman ifade buradan beş artı bir artı üçten dokuz oldu mu? Evet, bence güzel bir parçalı fonksiyon sorusu. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz bence şahane. Evet, gerçekten hazırsanız başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu sorumuz bence diğerlerine göre çok daha farklı ve çok da büyük bir önem arz ediyor. İçinde hem alan var hem de öteleme var. Gelin birlikte bakalım. Bizden ne isteniyor? Boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Bu tarz sorularda öncelikle eğimden yaklaşmamız gerekiyor. Peki pembe çizginin arkadaşlar baktığımız zaman kestiği noktalar belli mi? Belli. O halde bunun eğimini bulalım değerli dostlarım. Bunun eğimi ne olur? dört bölü altıdan iki bölü üç mü olacaktır? Aynı zamanda doğru da sağa yatık olduğundan dolayı pozitif. Devam edelim. Yeşil çizginin arkadaşlar kesim noktaları belli mi? Hayır. Peki bunu bulabiliriz aslında. Çünkü fx ifadesi artı iki birim yukarıya ötelenmiştir. O halde artı iki birim yukarıya ötelenirse altı mı olur? Peki değerli dostlar, ama bunun kesim noktasını bilmiyorum. Ben buna A dersem. O halde arkadaşlar şöyle olmaz mı? Yani şöyle ki dikey bölü yataydan, o zaman o da eşit altı bölü A'dan içler dışlar yapalım. iki A buradan on sekiz, A buradan dokuz mu oldu? Bu ne demek arkadaşlar? A değeri negatif tarafta olduğu için eksi dokuz olacaktır. Pekala. Şimdi değerli dostlar şöyle yapalım. Şurası siyah bir üçgen olsun değerli dostlar. Bir tane daha bir üçgen çizelim. Şurası da arkadaşlar şöyle kırmızı bir üçgen olsun. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz ki ben siyah üçgenden şöyle siyah üçgen diyelim. Eksi kırmızı arkadaşlar üçgenden çıkarırsam bence aranan ifade bulunmuş olur. Siyah üçgenin alanı nedir değerli dostlar? Alan şöyle altı çarpı dokuz bölü iki. Kırmızının alanı ne? dört çarpı altı bölü ikiden değerli dostlar yirmi yedi eksi on ikiden ne olacaktır? on beş birim kare olmuş olur ve biz gerçekten e, istenilen ifadeyi bulmuş oluyoruz. Bence güzel bir soruydu. Evet değerli dostlar, diğer soruda diğer soruya geçelim. Değerli arkadaşlar, bence çok güzel bir sorudayız. Şöyle ki soru aslında klasik, herkesin yapabileceğine inandığım bir soru. Şimdi bu soruda asıl sorulması gereken tabloda eğim nasıl bulunur? Şimdi ona dikkat edelim. Doğrusal bir fonksiyon olduğu zaten söylenmiş. Peki bizden ne isteniyor? Fx'in cebirsel ifadesi ve a artı b toplamını istiyor. Peki arkadaşlar düşünün şöyle. Doğrusal dendiğinde ax artı b diye mutlaka adınız gibi öğrenin diye öğrencilerime söylemişimdir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi eğimi bulabilmek için eğim neydi arkadaşlar? A mıydı? A'yı bulabilmek için benim y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir ifadesini bulmam lazım. Peki benim x birim bu olmaz mı? Aynı zamanda x iki, y bir ve y iki mi? Peki arkadaşlar bu değerleri yerine yazalım. Şöyle bir ifade olacaktır. O halde eğimi biz üç mü bulduk? Yani A değerini üç bulduk. Devam edelim. Arkadaşlar fx buradan üç x artı b oldu. Peki değerli dostlar, şimdi bu ne anlama geliyor? Biraz tabloyu bir okuyalım öncelikle. F sıfır verdiğimiz zaman görüntüsü dört. F bir verdiğimiz zaman görüntüsü yedi.
Fark ediyor mu? Fark etmiyor değerli canlar. İsterseniz bundan bunu kullanabiliriz. İsterseniz de bunu kullanalım. Yani şöyle yazabiliriz. X yerine sıfır yazalım. O zaman üç çarpı sıfır artı b'den dört mü? B değerini biz ne bulduk? dört bulduk. Yani kalkıp da bunları yazmamıza gerek yok. O halde cebirsel ifadesini ne bulduk? üç x artı dört bulmuş olduk. Bu A şıkkıydı. B şıkkı arkadaşlar neydi? A artı B'nin toplamı soruluyordu. üç artı dörtten yedi olduğunu görmüş olduk. Bence gerçekten güzel bir soruymuş. Temiz bir iş oldu. Değerli arkadaşlarım, parçalı fonksiyon sorusundayız. Gerçekten çok güzel. Bu sorumuz diğer önceki çözdüğümüz soruya göre birazcık daha zor ve dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Dilerseniz sorumuza geçelim. Bir aracın otoparkta kalma süresi arkadaşlar x saat. Bu süre içinde ödenecek tutar da fx T L olmak üzere şöyle ifade verilmiş. Bizden ne isteniyor? Bu otoparkta saat on birde gelen yedi araçtan x'i on üçte, dört, dördü de on altıda bir araçta yirmide otoparktan ayrılıyor. Bu üç araç için arkadaşlar toplam ne diyor? Ücret iki yüz doksan T L ödendiğine göre A sayısı kaçtır diye soruyor. Değerli dostlar, o zaman tane tane gidelim. Saat on birde gelen araç on üçte mi çıkacak? Evet, toplamda kaç saat kalmış? iki saat kalmış. Değerli dostlar, peki o zaman bu saat hatırlayın burayı verecektir. O zaman burada toplamda kaç araç? iki araç. Yani iki çarpı A mı oldu? Evet, devam edelim. on birde gelen araç on altıda gidecek. Toplamda kaç saat? beş saat kalmıştır. Peki kaç araç arkadaşlar? dört araç. Yani dört çarpı. Peki o zaman saat buradaydı. beş bu aralığa düşüyor. O zaman arkadaşlarım ne olur? iki A eksi yirmi mi oldu? Devam edelim. on birde gelen araç yirmide ayrılmıştır. Toplamda içeride dokuz saat kalmıştır. Ve kaç araç arkadaşlar? bir araçmış. O zaman bir çarpı A artı kırk mı oldu? Evet. Gayet de güzel işlemler oldu. Şimdi toplamda ne kadar ücret ödemiştir? iki yüz doksan T L. Toplayalım arkadaşlar. iki A, buradan sekiz A, buradan bir A, on bir A mı oldu? Evet. Eksi. Şurası eksi seksen olacaktır dikkatlice yazarsak. Şuradan artı da kırk olursa toplayın eksi kırk, toplamda iki yüz doksandan on bir A buradan üç yüz otuz mu? A ifademiz ne oldu arkadaşlar? otuz üç olacaktır. Değerimizi bulduk. Gerçekten çok güzel soru. Soruya dikkatlice bakın arkadaşlar. Saatlerimiz ve, e, içeride kalan araç sayıları farklı. O yüzden biz araç sayılarını da ve saatleri dikkate alacağız. İsterseniz, e, işlemleri adım adım tekrardan yapabilirsiniz. Güzel bir soruydu. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlarım.
Değerli arkadaşlar, bu sorumuz gerçekten çok güzel. Şöyle ki mutlak değerli fonksiyonlarda öteleme. Arkadaşlar soru bizden ne isteniyor? İfade sıfırını alabileceği en küçük değer, azalan, artan ve birebir olma durumunu sormuş. Böyle sorularda yapmamız gereken şey mutlak kısmının arkadaşlar grafiğini çizmek. Devam edelim. O halde fx ifadesi ne olacaktır? X artı bir mi? O zaman x'e sıfır verdiğimiz zaman y değerini bir mi bulacağız? Y'ye sıfır verdiğimiz zaman x değerini eksi bir bulacağız. O zaman şöyle bir grafik çizelim arkadaşlarım. X sıfır iken y noktası birden kesecek. Y sıfır iken x noktası eksi birden kesecek. O zaman benim fonksiyonum ne olur değerli dostlar? Şöyle bir ifade, şu noktalardan geçen bir fonksiyon olur. Yani fx buradan x artı bir oldu mu? Peki arkadaşlar mutlak ifade neydi? Yani x eksenin altında negatif kalmaması gerekiyor. O yüzden hepsini x eksenin üstüne öteleyeceğiz. Gelin bakalım şöyle çizelim. Arkadaşlar fonksiyonun sıfırından kırılacak, simetrisini alacağız yani. Peki fonksiyonun sıfırından ben simetrisini aldığım zaman fx buradan ne oldu? X artı bir oldu. Pekala soru bizden ne isteniyor? üç birim, üç birim de arkadaşlar aşağı, yani y ekseninde aşağı doğru çekeceğiz. Çekelim o zaman. O halde şurası ne olacaktır? Şurası eksi üç. Peki ben bunu eksi üç çekersem eksi ikiden mi geçecek? Evet. Yani arkadaşlar şöyle bir şey olacak ve eksi ikiden geçecek. O zaman biz aradığımız fonksiyonu mutlak x artı bir eksi üçü bulmuş olduk. Peki arkadaşlar şimdi şıklara gelelim. Evet şöyle yazalım. Fonksiyonun sıfırı neydi arkadaşlar? X ekseninin kestiği nokta değil mi? O da eksi bir değil mi? Evet. Alabileceği en küçük değer. En küçük değeri bulabilmek için şöyle yapmıyor muyduk? B ifadesini fx buradan mutlak x artı bir eksi üç. Peki biz biliyoruz ki mutlak ifadesi arkadaşlar en küçük değerini sıfırda alacaktır. Pekala o zaman y buradan ne oldu? Eksi üç oldu. Devam edelim. Azalan olduğu aralığı bulunuz. Arkadaşlar azalan neydi? Eksi sonsuzdan gelip eksi birde arkadaşlar azalan. Aynı zamanda artan da eksi birden itibaren artı sonsuza doğru artacaktır. Niçin arkadaşlar? Tanım kümesindeki değerler arttıkça görüntüler azalıyor, azalan. Tanım kümesinde arkadaşlar yani şuradan itibaren tanım kümesindeki noktalarım arttıkça görüntü de artıyor, o zaman artan. Pekala değerli dostlar. Şimdi birebir e, fonksiyon olup olmama durumunu inceleyelim. Aslında şöyle bir özelliğimiz var. Neydi? Mutlak değerli fonksiyonlar genellikle birebir değil. Fakat ben böyle hani özellik şudur demekten ziyade çok güzel bir şöyle şık bir cevap verebilirsiniz. Cevap anahtarınızda yazılıda şöyle olacaktır. Tanım kümesinde seçtiğimiz iki farklı noktanın görüntüleri de aynı olacağından dolayı Birebirlik, şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Birebirlik şartını bozacaktır. O halde birebir değildir. O halde birebir değildir. Bence çok şık bir cevap oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Umarım e, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim o halde. Değerli arkadaşlar, son soruya doğru hızla ilerliyoruz. Öncelikle şimdi güzel bir grafik bu arada. Grafik gözünüzü korkutmasın değerli dostlar. Grafiğin yorumu çok önemli. Bizden ne isteniyor? Fx ifadesini vermiş. Aynı zamanda gx'i de vermiş. Doğrusal bir fonksiyon olduğu söyleniliyor. Bizden a artı b'nin toplamı, bir de b şıkkını da istiyor. Arkadaşlar dikkat edin. Kesişim noktaları var mı? Bakın kesişim noktaları olduğu zaman eşitleme olacaktı. O halde ne ile neyi eşitleyeceğiz? Fx ile gx'i eşitleyelim. Fx fonksiyonu neydi? Mutlak iki x eksi yedi. Bu ifadede x artı bir mi? Devam edelim. Mutlakta hem artılı hem de eksiliydi. O halde iki x eksi yedi. Buradan x artı bire mi eşit? Devam edelim. iki x eksi yedi de arkadaşlar eksi x artı bire eşit olacaktır. Pekala buradan x sekiz mi olacaktı? Evet. Buradan ne olacaktı? iki x eksi yediden eksi x eksi birden üç x buradan altı mı? X ifadesi iki. Bulduğumuz bu noktaları da gx'e yerine yazacak olursak değerli dostlar. Çünkü pozitif çıkması lazımdı. O halde yazalım. Ben sekiz buldum. Yazarsam dokuz pozitif. O halde sağlar. Peki gx ifadesi yeniden yazalım. X artı bir. Bakın bulduğumuz değeri iki yazdığım zaman üç, yani pozitif. O zaman bu noktada sağlayacaktır. Peki hala burası iki, burası sekiz oldu mu? Benden A artı B'nin toplamı o zaman ne oldu? on oldu. Pekala gx'in arkadaşlar fx'ten büyük olduğu nokta neresi? Bakın gx neydi? Yeşil olan kısım. O halde hani şöyle tarayacak olursak hani sanki şöyle aşağı doğru gidiyor. Peki bu aralık neresi arkadaşlar? Tam da iki ile sekiz aralığı olduğu taraf arkadaşlar büyükmüş. Evet, bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Böyle de güzel bir cevabı oldu. Gerçekten güzel bir soru seçmişiz. Evet, son soruya doğru gelelim arkadaşlar. Son sorudayız. Evet değerli dostlar, geldik son sorumuza. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şöyle ki Can'ın kullandığı arabanın, şöyle birazcık büyütelim arkadaşlar. Can'ın kullandığı arabanın yakıt deposu başlangıçta tamamen dolu olup birim zamanda tükettiği yakıt miktarı sabitmiş. Can'ın kullandığı arabanın deposunda kalan yakıt miktarı litre, zamana bağlı olarak uygun aralıkta tanımlı f fonksiyonu ifade ediliyor. Değerli dostlar, fx fonksiyonu verilmiş. O halde Can'ın arabasındaki yakıt miktarının başlangıçtan itibaren kaçıncı saatin sonunda kırk litre, kırk litrenin altına düşmeye başlayacaktır?
Boğulacağım şimdi. Değerli dostlar, bu yaygın bir soru öncelikle. Şöyle bir ifade olduğu zaman genellikle yapmanız gereken ifade eşitlemek olacaktır. Eşitleyelim. Öncelikle kırk litreye eşitledik. O halde buradan otuz bir nokta iki x mi? Değerli dostlar, isterseniz işlem kolaylığı için şunu şu şekilde kesili olarak yazabilirsiniz. Karşılıklı olarak altıya bölün beş, altıya bölün ne oldu? iki. İçler dışlardan elli eşit arkadaşlar. iki x mi? X buradan ne oldu? yirmi beş. Pekala. Bu ne demektir arkadaşlar? Yani yirmi beşinci saatin sonunda arkadaşlar kırk litrenin altına düşmeye başlayacaktır. Dilerseniz şöyle bir açıklama da yazabilirsiniz. X eşit yirmi beşinci saatin sonunda, sonunda kırk litrenin kırk litrenin altına düşmeye başlayacaktır. Düşmeye başlayacaktır. Evet değerli dostlar, bu da bizim son sorumuzdu.